Yaptığı transferlerle taraftarını memnun eden Fenerbahçe'de son büyük takviye 6 numara için yapılacak. Özellikle Krunic öne çıkarken Milan'ın tavrı herkesi bıktırdı. Sarı lacivertli kulüpten yeni teklif yapıldı. Hem Avrupa'da hem de Süper Lig'de yoluna dolu dizgin devam eden Fenerbahçe'de bir yandan transfer çalışmaları devam ediyor. 6 numara transferi için Krunic öne çıkarken Milan'ın tavrı herkesi bıktırdı. Sarı lacivertli kulüpten yeni teklif yapıldı. Fenerbahçe'nin Rade Krunic inadı bitmek bilmiyor. İsmail Kartal, yönetimden ısrarla 29 yaşındaki orta saha oyuncusunu istiyor. Başkan Ali Koç da bu isteği yerine getirmek için elinden geleni yapıyor. Milan'da özellikle teknik direktör Stefano Pioli'nin öğrencisini bırakmaya hiç niyeti yok. Pioli, 4-1 kazanılan Torino maçından sonra yaptığı açıklamada, Krunic takımda kalacak, ifadelerini kullandı. Ancak İtalyan hocanın bu sözleri de Fenerbahçe'ye geri adım attırmak için yeterli olmadı. Sarı lacivertlilerin Boşnak orta saha oyuncusu için ilk teklifi 6 milyon euro olmuştu. Ardından bu rakam 9,1 milyon euroya çıktı. Fenerbahçe yönetiminin Milan'a son teklifinin ise bonuslarla birlikte 12 milyon euro olduğu kaydedildi. Kanarya'nın Krunic konusunda bu kadar ısrarcı olmasının nedeni, sadece İsmail Kartal'ın oyuncuyu çok istemesi değil. Aynı zamanda yıldız futbolcunun da Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istemesi. Edin Dzeko'nun, vatandaşı ve Bosna Hersek milli takımından arkadaşı olan Rade Krunic ile sık sık görüştüğü belirtildi. İtalyan basını, 29 yaşındaki orta saha oyuncusunun Fenerbahçe ile 3 milyon euro maaş üzerinden 4 yıllık sözleşme için el sıkıştığını yazmıştı. Sarı lacivertliler, Milan'ı da ikna etmek için sonuna kadar bastırmaya kararlı. Bu arada İsmail Kartal'ın, gelmesi halinde hemen takıma monte etmek için Krunic'in her maçını takip ettiği, oyuncuyla ilgili detaylı raporlar hazırladığı öğrenildi. Rade Krunic, Milan'ın bu sezon ligde oynadığı Bologna ve Torino maçlarına 11'de başladı ve her iki karşılaşmada da 90 dakika sahada kaldı. Boşnak oyuncu, bu karşılaşmalarda ortalama %93 isabet oranıyla 49 pas attı, 4.5 top kaptı, 1.5 pas arası yaptı ve 1.5 atak uzaklaştırdı. 29 yaşındaki futbolcu, böylece sezona çok başarılı bir başlangıç yapmış oldu. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.